İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam <clears throat> CELHA hissesinin eğitim çalışmasını yapacağız. Teknik analizini eğitim çalışması olarak yapıyoruz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi hisse şöyle iki kanal arasında yirmi bir doksan altı ile kırk beş on arasında bir marj veriyor, bir hareket mekanizması oluşturmuş kendine. Bu alanda dipler, tepeler, dipler, tepeler, dipler, tepeler yaparak ilerliyor. Bir de burada bir trend oluşturuyor kendine. Bakın, dip, yükselen dipler yapıyor. Şimdi hisse geldi. Şuradaki düşüşten sonra ve bunların hepsini de bu okla gösterdim. Yani buraya temasından sonra nasıl bir şey olduğunu. Hisse geliyor yirmi üç altmış dörde temas. Bununla birlikte bu yükseliş trendine temas edince burada oyalanıyor. Sonra güzel bir hacimli mumla yukarı veriyor. yirmi sekiz yetmiş ikiyi geçemiyor. Endeksle birlikte bu da aşağı doğru geliyor. Peki ne olacak? Şimdi burasını dip kabul ediyoruz biz artık. Tekniksel anlamda. Yani buradan aşağısının olmaması gerekiyor. Çünkü defalarca denediği bir yeri aynı hareketi yapabileceğini düşünüyoruz. Peki bu hissede ne olur? Şu gördüğünüz alanı hisse bu alanda geçemez ise akümüle dediğimiz endeks düşerken bu da bu bölgede tepki yükselişleriyle birlikte buraya her çarptığında tepki yükseliş olur, düşer. Bu alanda hareketine devam eder. Burada bir karar verir ama. Ya böyle gider ya da patlatır gider. <clears throat> Aşağı doğru. Şimdi genellikle daha önceki hareketlerine baktığımızda biz bunda pozitiflik bekleriz. Deriz ki burayı kırsın, yukarı doğru gitsin. yirmi sekiz yetmiş ikiden sonra bir kapanışta artık yükseliş ivmelenir. Yani daha hızlı bir yükseliş olur. Burası son duraktır ama. Yani tekniksel olarak, eğitim olarak anlatıyorum arkadaşlar. Teknik eğitim alan arkadaşlar buradan aldıklarını burada satmak zorundalardır. Yani bu burayı kıracak, kanal katlayacak, çanak katlayacak. Bunlar hikaye.
Buradan malı alıp da full bakiye kimse buraya kadar taşımaz. Taşıyanda problem vardır zaten. Buradan aldın, getirdin buraya. yirmi beş liradan aldın, kırk liraya getirdin. iki yüz elli bin T L'lik aldın, dört yüz bin T L yaptın. Dedin ki kırabilir. Ya da bu hissede benim beklentim çok büyük tekniksel olarak burayı katlarsa yetmişlere gelir. O zaman yapman gereken tek şey iki yüz elli bin liradan dört yüz bin liraya çıktığın yerde üç yüz ellisini çekersin, elli binini bırakırsın. Sıfır risk. İstediği yere gitsin. Bunu yapabilirsin ama tekniksel olarak bir güçlü bir bakiye ile girildiyse buradan artık vedalaşman gerekir. Yoksa bunu yaşarsın. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bir eğitim çalışmasıdır. İçinde olan arkadaşlara bereketli olur inşallah. Ee, alım için güzel yerde. Şuralara kadar çekilmiş aslında. İlk buralar temasında alım çok daha iyi olurmuş. Ama biz zaten eğitimsel olarak inceliyoruz şu anda. Şuranın kırılımıyla birlikte dediğim gibi yirmi sekiz yetmiş ikinin üzerinde işi iyice hissede böyle hızlı bir ivme görebiliriz. Ama endeksin durumu, konjonktür yapıda şu anda bu bölgede bir sıkışma olabilir. Akümüle bölümü. İşte her buraya değdiğinde de ufak ufak ekleme yapılabilir. Bu bir eğitim sonuçta. Alım stratejisi de göstermek gerekiyor eğitimde. Teşekkür ederim izleyen herkese, eğitime katılan herkese. Umarım bereketli olur. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bir başka hissenin teknik analiz eğitiminde görüşmek üzere.